Merhaba arkadaşlar, ben Egemen ve e, Minecraft Sade Survivor'ın yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. E, yine bir sıkıntı oldu. Daha yani kanal işlerine yeni başladık. Video e, programında sıkıntı var. Videoyu başlatıyorum ama kapanmıyor. O yüzden ben bir bölüm oynadım öyle. E, eve üst kat falan yaptım. Bütün üst katı kırdım. E, sırf siz e, görmeyin diye. Bütün üst katı kırdım ben. Ee, daha az önce kırdım bir de, uzun süre değil. Ee, okuldan koşa koşa geldim eve, hemen videoyu açtım. Ee, evet işte bugün de üst katı yeniden yapacağız. İnşallah bu sefer video yani şey olur. Şimdi burada merdiven vardı. Merdivenlerimiz hepsi hazır tabi kırdığım için. Ee, şöyle. Evet. Şuraya bundan lazım. Şöyle. Şunu da buraya koyduk mu? Tamam. Üst katta e, buraya hiç kırma gereği duymadım. E, yani. Evet, şimdi şu etrafı bunlarla kaplayalım. E, bir de biliyorsunuz şu an benim hesabım kanal değil. Kullanıcı hesabı. O yüzden e, on yedi dakikadan uzun videolar yükleyemiyorum. Ay on beş dakikadan. Geçen gün on yedi dakika video çektim. Aslında o bölüm evi yaptım. Evin üst katını yaptım. Bayağı cam falan yapmıştım ben. Ama işte on yedi dakikadan fazla, on beş dakikadan fazla olduğu için on yedi dakikalık videoyu yükleyemedim. Ama e, yani kanal yapacağız onu, merak etmeyin. Neyse. Şöyle devam edelim bu üst katı yapmaya. Evet. Bir de benim bir fikrim var. Buradan şu ağaca doğru yol yapacağım. Şu gördüğünüz ağaç. Orayı gözcü kulesi yapmayı düşünüyorum. Güzel olur bence. Evet şöyle. Ama yine bir kalbim var. Hiç mi şey olmuyor ya. Biraz yemek yemem lazım benim. Şöyle. Allah. Bir de bunu
İyi yansın, yemek yiyince can doluyor.
Açlık yok da can doluyor yemek yiyince. Garip bir şey değil mi? Yemek yiyorsun, canın doluyor. Ve acıkmıyor.
Asıl garip tarafı o. Evet, bitti. Yani aslında bitmedi. Yani. Şimdi baltamız nerede? Demir balta yaptım. O kadar bölüm ev e, en az üç defa üst kat yapıp kırdım ben. Balta bitti daha şey yapmadan, videoda kullanmadan. Evet şimdi ee, eh, tamam şuraya yapalım. Çitlerle şuraya balkon gibi bir şey yapmak istiyorum. Şuraya ya. İlk önce üstünü yapalım. Alta koy. Kır bunu. Oo, feci yağmur yağıyor. Ya çıkışta okulun altından çıktık. Şimdi içinden diyorum ki keşke oradan çıkmasaymışız. Bir orası bize tembihlediler. Oradan çıkmayın diye. Aslında tembihlemediler. Kapıdan çıkmayın dediler. Biz gittik ondan da başka bir kapıdan çıktık. O ne zorluklar yaşadık. Çitlerin üstünden gezdik ilk önce. Sonra e, otoyol e, yolda su değmemiş yerlere atladık. Atlamaya çalıştık da bir de arkada kızlar vardı. Onlar iyice bir şey yapıyordu. Ya, atlayamıyorlardı. Oha, iki tane mi kılıcım var? İşte zar zor geldim eve. Sırılsıklamım şu an. Ama video çekiyorum. Bu arada e, videoları lütfen paylaşın. Bak o ikinci tanımadığım e, abone demiştim, onu tanıyormuşum meğersem. Atakan çıktı o. Tabii siz tanımıyorsunuz. Aslında hepiniz tanıyorsunuz çünkü iki kişi var. İki kişi de tanıyor Atakan'ı. Çünkü bir tanesi Atakan, bir tanesi zaten onun sınıf arkadaşı. Neyse. Atakan, Kaan, videoyu paylaşın bakın. Bak Atakan, senin Facebook hesabın var. Paylaş oradan. Tamam mı? Tamam mı Atakan? Atakan tamam mı? Ee, kapı yapalım bir tane. Tahta kapı. Akşam oluyor. İşte oha. Ne? Ne? Evet işte e, bu bölümde böyle bir şunu yani tamam, üst kat yaptık. Bunun garip bir şey oldu. Kapıyı açık bırakacağım. Çok daha eksi gözüküyor. Söyleyemedim kelimeyi çünkü çok ayıp bir şey. Aa, Creeper. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. <sighs> Utancımdan şu an. Yuh. Nerelere sıçramış item'lar. Hmm, bence güzel oldu ya, değil mi? Güzel oldu, güzel. Evet. Yani sayılır. Kötü mü oldu lan? İçimden yani kötü dedi geldi. Bir şey yaklaşıyor bana. Evet, inek. Neyse biz gidip uyuyalım. Ve bu arada e, Mortal Kombat X gelecek ama tabii ki de tabletten gelecek. Bakalım kaç dakikada, altı dakika olmuş. İnşallah o seriyi de beğenirsiniz. Ve e, Five Nights at Freddy's çektim, onu da izlemeyi unutmayın. Ee, hmm, evet şimdi sen gelsene, içimden seni öldürmek geldi. Tek attım, tek attım. Minecraft çok güzel bir oyun ya. Bu arada hani cumartesi ben size e, bilgisayardan video gelebilir dedim ya. Gelemeyecek. Çünkü e, evet bilgisayarı çöktürttüm. Annem tuttu bilgisayarı kapağından kaldırdı ve kapandı. Açmaya çalıştım. iki saat sonra açıldı. Bakın iki saat. Düşünün. Kum. Kum lazım. Şu an videoda çok kasıyor herhalde. Fua. Evet. E, kum aramak içindeyiz. Orada ya kum gördüm sanki. Okulda hoca bize bir film açtı. Acayip güzel bir şeydi ya. Heh, burada var. Şey mi ne adı? Adı şeydi. Aa, uy, olumsuz değil. Uy, uy neydi ya? Adını unuttum. Uygunsuz muydu? Galiba uygunsuzdu galiba. Ya işte savaş falan var. Ee, savaş. E, Allah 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 ne oluyor dedim. Şöyle şunu da alalım. Burada demir çıktı, hayret. Hiç beklemiyordum. Aa, altında da var.
İnşallah. Hadi burada. Aa, bu boğulacağım. İnadına boğulacağım. Dedim ama boğulmadım. Ha. Ah. Ya uygunsuzdu galiba. Öyle bir şeydi filmin adı. Çok güzeldi ya. Böyle farklı farklı bölükler var. Akıl var, fedakarlık var. Bir de korkusuzlar var. O e, bir tane kız vardı. Onun gücü hepsindendi. Hepsi vardı o kızda. Öyle hepsinde olan kişileri de öldürüyorlardı. Bir adamda da öyle hepsi vardı. Sonra o kızdı adam. Evet, şunları da aldık mı gidelim. Bayağı bir topladık ya. İçeriden kardeşimin sesi geliyor. Ev neredeydi? Ha, orada. Ne yapıyor bu ya? Evet, şöyle devam edelim. Gelsene. Üç. Yazık. Um, aa kömür. Sakın patlama. Aa, iki vuruş. Üçmüş. Yuh, nasıl bir patlamaydı o? Oha. Al Allah. Hayır. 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 Aldırma. Aldırma. Burasıydı galiba. Aa, tamam burası. Pislikler patlattılar her yeri. Kumlar. Ee, tamam şöyle. Bir dahaki bölümde ee, ne yapalım? Aklıma çok güzel bir şey geldi. Evet, söylemeyeceğim ama. Bir dahaki bölümde görürsünüz. Pis. Şunu da alalım. Evet, şöyle. Evet, tamam. Sen gel bakalım. Aa, buraya sonra gelirim. Kırıldı çünkü. Üstümde bir şey yokmuş, tamam. Sağ ol. <laughs> Evet, devam edelim. Şimdi gidip şu kumları piş... Oo, ben bayağı kum toplamışım. Neyse, kaç dakika oldu? on bir dakika. on beş olmadan kapatmam lazım.
Şunları fırına verelim ve kapatalım. Evet. Ver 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 ver. Bir yirmi beş tane. yirmi beş tane. Buraya da beş, beş tane. beş. üç, dört, beş tamam. Hatta altı. Tamam. Evet. Bu
Bu bölümde birazcık şimdilik evet.
Durun belki üst kattan bitireceğim. Bir dahaki bölüm e, bunun üstünü kapatırız. Böyle e, minik bir balkonumuz var. Küçük bir şirin bir şey. Sanki evin şapkası gibi. Şöyle artiste durup şuradan yine bitirişimizi yapalım. Evet, şöyle kafamızı da çevirdik mi? Dön az şöyle. Ha tamam.
Şöyle de dön. Tam arkama.
Gözüktürme. Heh tamam. Evet arkadaşlar, e, bu bölümde benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.